Sakın korkma.
Abone olursan.
Cesedini heba etmeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hepimiz Birimiz modunda 3 takipçimle beraber bu oyun moduna girdik. Bu ikinci oyun modu sanırım serinin. Bundan sonra da bir Urf videosu gelir gibi. Abi Fiddle'a karşı kaybetmemiz çok zor. Sadece late'de 5 kişi ultiyle atladığında sıkıntı yaratacak. Şöyle bir takasa girelim. Güzel, önde çıktık. Bu arada Discord'umuza katılmayı unutmayın. Oradan aldım ben de girenleri. Normalde 4 kişi olacaktık. Geç kaldılar. Discord'a gelirseniz böyle oyun modlarına girerken, normal game'de böyle değişik şeyler yaparken Discord'dan alacağım. Böyle de bir reklamımızı yapalım. Öldü. İlk eşya klasik üçlü gidip ikinci eşya ruh gömleği gideceğim. Karşı zaten full AP. Kritik falan giden bir manyak olmaz herhalde. Buradan mid aldık. Bir bota roamlayayım. Abi hepimiz birimizde güzel olan yanı küçükleri stackleyebiliyorsunuz. Normal tek Yorick varken stackleyince kayboluyorlar. Bu arada geldim bota. O neymiş öyle ya? O öldük mü? Neyse güzel. Bizde girmeyen adam bizden daha çok kill aldı. Üstüne Yorick'in ne olduğunu bile bilmiyor. İyiymiş. Öldü. Dediğimiz gibi karşımıza dayanamıyor karakter. Güçsüz ama toplanınca bizden bir tık daha güçlüler. Abi oyunda denk gelen kişinin yazdığı çok esaslı hero. Boşuna böyle güzel karakter seçmedim ya. Oyundaki en güçlü karakterlerden birisi. O ultimiz öldü. Bot ultiniz var mı abi? Ben de geliyorum oraya ama öldünüz sanırım.
Geldim oraya. Güzel. Mid'de farm kaybediyoruz. Sen burayı idare eder misin? Edersin herhalde. Ben bir de gideyim. Aa, Caneri'yi varmış. Bizi kesebilir yemezsek. Biraz sonra Ejder'e gelelim. Direkt eritiriz zaten. Ultimiz canı oranla vurduğu için. O zaten birisi başlamış bile alamete. Bu arada Yorick'te diğer Yorick'in karısını yönlendirebiliyorsunuz E'siyle. Çocuklarını falan. Size attığınızda hepsi beraber arttırıyor. Atlıyor. Attırıyor ne ya? 2600 paramız var. Biraz sonra base'e gideriz. Adamın attığı ulti bayağı bir garipti bu arada. Dive atarız buna şimdi. Tutuşturumuz var zaten. Ya da kuleyi alalım. Flash'ı gitti. Abi base atalım. Herkesin ultisi var mı? Var. Abi base atalım. Gelin direkt ejder'e gidelim. Ha, bende var gözüküyor herkeste. Ultilerinizi atmayın abi. Oo, 109 saniye olan var. Abi ultisi olanlarsa gelsin benimle. Veya küçük çıkarıp ejder'e gelsin. Direkt bir eritelim. Burada pusalım. Ejder'e de gelecek onlar. Aynen. Şöyle önünü W ile kapatalım onların. Güzel. Şu bozan bayağı iyi bozdu bu arada. Öldük mü ama? Ben onu keseceğim. Güzel. Bayağı iyi oldu bu. Bakın. Gördüğünüz gibi 4'ten fazla küçük var. Ve çok sağlam damage atıyorlar. Daha da fazla oldular. Gördüğünüz gibi ejder eriyor.
Şöyle midi itip ondan sonra bir base'e gidelim. Şu an 2v1 atamam. Ultim de gelirse bayağı iyi olur. Güzel. Aa, orada birisi dalarken ben base'e gittim. Aa, benim karımı da çaldı bak o Cyber Warrior. E ile şey yaptığın için ben de base'e gelmedi. Bu arada abi herkesin ultisi var mı? Atsın bir bakayım saniyeleri. Abi ultisi olan gelsin bir de bir şey yapalım. Şunu bir keselim. Güzel. Çek abi ultileri geri. Ben şunu da açayım. Allah, birinin ultisi ölecek sanırım. Abi dive atıyoruz. Şöyle birazcık geri çekildim ben. Ben niye orada ona tıklayamadım ya? Neyse. Bir bakalım abi saniyelere. Abi ultileri atmayın 108 saniye. Ultisi açık olan var mı? Yok. Ölseniz bile harcamayın abi ultinizi. Güzel. W var mı ona? Güzel. Abi biri ulti açmış ya. Kaçar saniye kaldı bir daha atarsanız. Güzel, en uzak 49 saniye. Dönelim, vade alalım. Abi şunlara bakar mısınız ya? Kaç tane küçük var. Ultileri atınca abi herkesin çocuğu gelecek. Ondan dolayı bayağı güzel gözükecek. Abi küçüklere salın, salın küçüklere.
Ya yapma ama ya. <laughs> Neyse. Diğerine artık. Abi ultiler var mı herkeste? Fiddle geldi buraya. Tamam. Go base abi. Gelin abi buraya. PK da bir gelse. Abi şimdi 3 2 1 diyorum, tamam mı? Herkes ulti basıyor. 3 2 1. Güzel abi, go. Go mid şimdi. Abi bizim küçükleri kesti yalnız şeyler. Fiddle'ın ultisi. Abi bu ne ya? Direkt ordu. Direkt orduyu koyduk abi. <laughs> Nexus'u bile eritiyorlar direkt. Kısa bir video oldu ama güzeldi. Bakalım belki ikincisi falan gelir. Ben sevdim bu oyun modunu. Discord'a gelmeyi unutmayın bu arada. İkincisi gelirse Discord'dan alacağım takipçileri. Discord'a katılmayı unutmayın yani. Burada sizinle beraber muhabbet ediyoruz. Sohbet ediyoruz. Eğer merak ettiğiniz bir soru olursa soruları cevaplıyorum. İyi günler, bol winli günler arkadaşlar.